Bugün sizlerle birlikte Mimler içinde yirmi dört saat kalıyoruz.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu sefer Irmak kameraman değil, ben kameranım. Bu arada arkadaşlar ben bu kızlara çok fazla eşya almayın dedim. Çünkü bunlar bilmiyor. Şimdi söyleyeceğim. Eğer ben şimdi e, yüzük bulmaca yapacağım ve yüzük bulmada kazanana tablet vereceğim. Ama biraz az. Yani her zaman değil.
beş dakika.
Evet kızlar, ayağa kalkın. Ve Çağla hadi eşyaları göster.
Bakın arkadaşlar, burada çiçeğimiz var. Bakın burada dergimiz de var. Bakın şurada çikolatamız var.
Aa.
Gördüğünüz gibi orada oyuncağımız da var.
<laughs>
Orada kalemliğimiz de var.
Bunları
Ve
Evet. Hadi siz bir şeyler yapın. <laughs>
sonra şey oynarız. Yüzük bulmaca.
Evet. Bu arada arkadaşlar Çağla kendi elleriyle buraya minderle ay bu minderleriyle çok güzel bir ev yaptı. Çağla ne oluyor? Çok güzel bir ev oldu. Çağla ellerine sağlık.
Evet.
Allah.
Kızlar hadi yüzük bulmaca yapıyoruz.
Tamam.
Bu arada tablet kazanıyorsunuz, haberiniz olsun.
Ay tamam o zaman.
Hadi arkanıza dönün. Çağla dur. Şimdi arkadaşlar hangisini seçelim? Bence bu. Şimdi kapatıyorum. Karıştıracağım şimdi.
Tamam.
Evet hadi dönün. Bu arada ben de unuttum hangisi olduğunu. O yüzden arkadaşlara da söyleyemedim. Çağla.
Boş.
Tamam, sıra Irmak ablanda.
Boş.
Evet Irmak, Çağla.
Boş.
Evet Irmak.
Boş.
Dolu.
Çağla kazandı. Çağla şimdi tablet bakacaksın. Getireyim şimdi. Kızlar şimdi Irmak da hepsini doğru bildiği için o yüzden şöyle bir şey yapalım. İkiniz de tablete bakacaksınız.
Ama Çağla'nın istediklerini isteyeceğim o zaman.
Heh tamam öyle olacak. <laughs> Alın kızlar. Bu arada beş dakika bir süreniz var. Çağla Irmak ablanı da göster, tamam mı? Kızlar şu an ne yapıyorsunuz?
Oyun oynuyoruz.
Aferin. <laughs> Kızlar bu arada çok yapmanıza gerek yok. Çünkü daha beş dakikanız var. Daha geçmedi. Bakalım burada kim kazanacak? Çağla önde ve ikiniz de kazandınız.
Çağla! Aa, ikimiz kazandık.
Aferin. Kızlar bu arada son bir dakikanız kaldı.
Tamam.
Biraz hızlı oynayın. Bakalım kim elenecek? Irmak. Çağla elendi.
Çağla!
Çağla. Aa. Dakikanız bitti. Tableti verin kızlar.
Al.
Beş dakikanız bitti.
Neyse ben...
Hadi bakalım. Artık eşyalarınızı yapacaksınız.
Tamam.
Herhalde karnınız acıktı.
Çal bence burayı. Çal bence bununla yapalım.
Hemen de yiyorlar.
Sonra onu
Afiyet olsun. Çağla'nın yiyişine bak. <laughs> Benim canım çekti ama. Benim canım çekti. Bu arada Irmak su istedi. O yüzden su için bir, bir şey yapacağım. Bir şey yapacağım işte bir şey.
yarış.
Kızlar şimdi taş kağıt makas yapacaksınız. Hadi. Üç defa bu arada.
Taş, kağıt, makas.
Dur Çağla hile yaptın.
Dur baştan baştan.
Taş, kağıt, makas. Dur ama Çağla hile yapıyor. Sen ne yapıyor?
Çağla sonradan yapma.
Taş, kağıt, makas. Ben kazandım.
Oo, bir sıfır. Bu arada Çağla üzülmek yok.
Ha. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Eşit. Bir bir.
Bir bir.
Hadi bakalım.
Taş, kağıt, makas.
O ne Çağla?
Yendin. Yendin, yendin.
Ha, iki bir Irmak hadi.
Taş, kağıt, makas. İki iki.
İki iki. Kim kazanırsa?
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Hadi. Aa hayır Çağla böyle yaptın. O yüzden Irmak ablan kazanıyor. Irmak hemen sana suyunu getiriyorum.
Tamam.
Al Irmak.
Ne kadar büyük getirmişsin.
Suyunu getirdim, bilerek getirdim.
Tamam.
İç bakalım. Çağla benden tuyo bence, çok fazla yeme çünkü o seni susatır. Değil mi Irmak?
Bir şey olmaz. O zaman çıkar.
Çağla bak Irmak ablan şu an sana oyun oynuyor. E, yoksa Irmak ablan kazanır bak.
Bence bence ödül dondurma olsun ona.
Tamam marketten alırız o zaman ona.
Olur.
Bu arada bana da alacaksınız ha, sadece sana değil.
Tamam o zaman kazananla ve Nehir'e.
Ben de alırım, ben de.
Tamam. <laughs> Çağla neden çıktın? Bu arada Çağla eğlendi ve Irmak kazandı. Bir bakıyoruz Çağla buradan çıkıyor.
Ben ve dondurmayı ben ve Nehir hak ettik.
Irmak çak. Evet. Çağla! Çağla! Suçlumuz Çağla, eğlendim bu arada.
Ben dondurmayı kaptım.
Ay yüzü kapkaranlık. <laughs> Aferin.
Çağla gel.
Görüşürüz.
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 Görüşürüz.